Evet, bir cuma günü şöyle piyasaya hızlıca girelim. Neden? Piyasa yeşil. Hem Bitcoin tarafında hem de altcoin'ler tarafında. Tabii altcoin'ler için e, bu haftanın başından itibaren e, güzel verileri ortaya koymuştuk. Nakite geçmediğimi, hatta ekstra e, piyasaya para soktuğumu belirttim. Yani herkes korkarken piyasaya ufak ufak gireceğiz. Tutar ya da tutmaz. Yani eninde sonunda bu topladıklarımız, bu düşüşlerde E, yatırım yaptığımız coinlerde güzel bir kar getirecek. Altcoin rallisi içerisinde olduğumuzu söyledik. Sadece altcoin'lerin o beklenen sert tepkisi e, biraz gecikmeli olacağını belirtmiştik. Şimdi e, şöyle bir yorumlara bakalım. Bitcoin önemli bir range'de, dominansı da aynı çerçevede önemli bir range'de. E, kritik günlerde miyiz? E, ve özellikle özellikle e, pazartesi Trump'ın e, başkanlık koltuğuna oturma kısmı var. Kısacası son kritik üç gündeyiz e, diyeceklerimiz bunlar. Şöyle bir yorumlara bakacağım. Ondan sonra altcoin'deki verileri hep beraber ele alalım. Fırsat coin'leri varsa onlara da bir bakalım ama aması var. Bir de A B D merkezli, yani A B D tarafından çıkartılan e, coin'leri de ele almak lazım. Videonun sonuna doğru ya da başında mı alalım? Evet, başında alalım. Şöyle yorumlara bir bakalım. Albatros Lit demiş. Bakalım Albatros. Ee, Selin hocam demiş ki e, Aptos, E N A ve Avax. E N A'dan çok güzel karlar kazandık. Yani E N A'nın en dibinde girdik. E, bilenler bilir. Giriş yerinde söyledik. Hem Twitter'da e, hem Twitter demişim, hem Telegram'da hem de YouTube üzerinde. Aşağı yukarı oradan vurkaçlarla beraber altı yedi kat geldi. Aptos, evet, Aptos biraz sinir edici bir proje ama ondan da beklentilerimiz gayet e, yüksek. Yani ben tekrardan yirmi dolar göreceğini ve üzerine kat kat çıkacağını düşünenler arasındayım. Avax, Avax, evet, Avax diğer özellikle iki bin yirmi boğasında güzel yükselen ağır blockchain'lerin birçoğu yükseldi ama Avax o beklenilen sert tepki hala vermemiş. altmış dolara doğru bir yolculuğu başlatacağını düşünüyorum. X C ne demiş? Ee, bir bakalım ona. Ardından Pepe bir dolara gider mi? <laughs> bir sent bile olmaz yani. bir dolar olsa yapmayın yani. bir dolar olsa yüz dolar da atan milyoner, bin dolar atan da milyoner. O yüzden yani çok fazla büyük hayallere kapılmayın. Yani Pepe, Pepe'yi hatırlayın ya. on beş yirmi kat yaptık Pepe'den. Neyse, Pros. Pros'u bir yorumlayalım Mehmet Hocam. Adaşız tabii. Ee, Mer, M R L Erkan Hocam üç x hazırlığında demiş. Bakalım fırsat varsa değerlendiririz ama borsalarda yoksa incelemem, onu belirteyim çünkü şillemeye girer. Radcoin demiş. Radcoin'e bakalım. Evet, on yedisinde maskeli kripto balosu var. Trump, Trump amcanın Evet, e, bakalım yani güzel bir yorum yapmış. Ulaş hocam Liquidity, Liquidity'den gerçekten güzel karlar yaptık. Yani Liquidity e, yeri güzel bir noktadan girdiğinizde Liquidity güzel e, kazandırıyor. Zaten aşağı yukarı yani bir doların altındayken e, bu fiyatların çok rahatlıkla edeceğini e, sizlere belirtmiştik. Neyse, şimdi öncelikle e, Bitcoin'e başlayalım. Ardından şu A B D merkezli bir coin'leri e, dillendirelim ve e, fırsat oldukça da e, yorumlardaki coin'leri inceleyelim. Şimdi al sinyalimizin devam ettiğini söylemiştik. Buralarda biraz oyalanırız demiştik hatırlarsanız. Çok kısa bir oyalanma oldu. E, yukarı attık. Şu anda evet yüz binin üzerindeyiz ama bir önceki yani W'nun tam e, kritik noktasındayız. yüz iki bandının üzerinde e, kalıcı olursa burada bir W formasyonu aşağı yukarı gerçekleşir. Hatırlarsanız burada başka ne diyebiliriz? Yani al sinyalimiz var. Ee, yani geri çekilimler nereler kadar olabilir? Yine yüz bin destek olarak çalışacak mı? yüz binin aşağısında kapanışlar e, yapar mıyız, yapmaz mıyız? Yani çok önemli e, bir e, sürece girdiğimiz için e, burada tarafsız kalmayı, daha doğrusu yön belirlemeyi düşünmüyorum. Yani zaten hiçbirimizin elinde Bitcoin yok. O yüzden <laughs> o zaman niye inceliyoruz derseniz altcoin'lerin gidişatını Bitcoin belirliyor. Burada yapabileceğimiz bir şey var mı? Yok. Yani W yüz iki nokta dört yüz bandı kırılırsa evet e, direkt daha sert hareketler bekleyebiliriz. Ama bu üç gün içerisinde, yani daha doğrusu hafta sonu e, buralarda biraz yatay seyredebiliriz. E, ama pazartesi bakalım ne olacak, e, ne bitecek bilemiyoruz. Belki bu akşam kapanışı da önemli. Eğer bu akşam sert bir mum da atabiliriz. Yani e, neden? Herkesin istediği kişi, özellikle kriptocuların en çok istediği kişi koltuğa pazartesi oturuyor. O yüzden yani bu akşam da güzel bir mum gelebilir. Yani her şey olabilir. O yüzden yani çok fazla teknik anlamda burada diyebileceğimiz hiçbir şey yok. Yani şurada hatırlarsanız bak burada teknik çok güzel. Trend kırıldı, dedik ki buradan böyle çizmiştik. Daha bu yükseliş olmadı. Herkesi arkasından baktıracak dedik. seksen dörde kadar dedik. Hatta ilk hedefimiz seksen dörttü. Orada orayı da aştı yani. Bayağı bir gitti. Neyse. Bunun dışında şimdi gelelim altcoin e, verilerine. Dominansaya bakalım. Şimdi dominansı şuranın bir altına kırması lazım. Bak buranın altında kapanış yaparsak elli yedi otuz bandının daha pozitif veriler olacak. Ama olur da e, yani şuranın tekrardan üzerine atarsak e, bir takım yükselişler devam edebilir. Yani burası kaç? elli yedi nokta seksen bandının üzerine atmayalım ama özellikle özellikle elli yedi nokta otuz altının aşağısında kapanışlar yaparsak daha pozitif olur. Şu iki gün bu iğneyi sert bir şekilde toparlamış. Umarım e, bugün aşağı doğru hafta sonunda geleceği için e, Bitcoin tarafında çok fazla bir e, şey göremeyebiliriz ama e, altcoin'ler bu tabloyu şurada bir lehine çevirirse, buranın altında bir kapanış yaparsak pozitif veri devam eder. E, sat sinyali hala devam ediyor. Bu pozitif. Sat sinyali devam etsin Bitcoin dominansiyasında. Şimdi dominansiya ne diyenler varsa, piyasaya yüz lira giriyorsa bunun ne kadar, yani şu anda elli yedi nokta elli dokuz ya, elli yedi nokta elli dokuz kısmı Bitcoin'e gidiyor. Bu tablo ne kadar aşağı giderse altcoin'lere giden para o kadar fazla oluyor. Diğer olarak diğer, e, bir diğer verimizi ilk on dışındaki e, coinleri temsil eden tabloda da güzel, evet, özellikle bugünkü tablo e, ve bugünkü mum gerçekten güzel bir mum ama şunu keşke tamamlasak, yani on yedi şey on nokta yetmiş bir mi? Evet, on nokta yetmiş biri bir tamamlayalım ama bizler için önemli olacak nokta on bir nokta yirmi dört alırsak burada güzel bir W gelir arkadaş. Bu W da bizi bu trendi kırmamıza vesile olur. Kırılırsa ne olur derseniz işte ilk on on beş dışındaki projeler daha sert hareket eder. Yani e, market cap'i düşük olan coinler e, market cap'i ağır olan coinlere nazaran daha hızlı hareket eder. Herkesin beklediği de <coughs> o. E, bir diğer tabloya da bakalım, ondan sonra direkt e, şeye bakalım. Total üçe bakalım. Total üç kısmını incelemedik. Total üçte de tablo pozitif. Bak, Total üçte tablo pozitif. Yani bir nokta sıfır altının üzerindeyiz. Çok güzel bir kapanış yaptık. Bugün de buranın üzerinde kalırsak e, geriye tek bir yer kalıyor. bir nokta on üç bandı. Ondan sonra işte o altcoin'in sert yükselişleri devam edecek. Yani verdiğini yavaş yavaş toparlamış gibi gözüken bir total üç tablomuz var. E, diyeceklerim bunlar mı? Bir de şu tabloya bakalım. E, ondan sonra daha net. Evet. Yani burada da aynı total üçte benzerlik var. E, üç yüz seksen altı bandının kırılması. Burada da al sinyali devam ediyor. Pozitif verilerin hepsi masada ama bu altcoin'lerin ufak bir e, düzeltme yapmayacağı anlamına da e, gelmeyebilir. E, ama dediğim gibi pazartesi günü bir beklemek lazım. Eğer pazartesi günü bir daha aşağı vururlarsa ben bir daha piyasaya ekstra para e, koyacak tarafta olmayı tercih ederim. E, diyeceklerimiz bunlar. Şimdi A B D menşeli coinler şimdi burada e, uzman coinler vermiş işte. E, tamam, U S D silelim. X R P, Solana, e, Stellar, X L M, Cardano, e, Doge, Litecoin. Bunu kaç kez size söylemiştik. Az önce yorumlarda da gördüm. AVAX aslında AVAX Türk şeyi ama e, ekibin büyük bir çoğunluğu ve e, e, AVAX'ın kurucusunun da orada e, bulunması çerçevesinde büyük bir olasılıkla. E, Bitcoin Cash, e, HBAR yok misal burada bakın. HBAR yok. HBAR da var. E, onun dışında e, yani birkaç daha Meme Doge var. E, yani Meme Token nerede yer alabiliriz? T T var aklıma gelen. Yani var ki var ama önemli olanlarını koymuş. HBAR da bunların içerisine katılabilir. Ee, özellikle özellikle E T F konusunda sanırım son, son harekette Litecoin'den tarafından verilen bilgilere göre Litecoin bir tık önde. Yani üçüncü E T F gelirse şu anda sanki Litecoin biraz daha X R P'nin önüne geçmiş durumda ama bundan bir hafta önce X R P ile Solana daha çok ağır basıyor ki onlar da geleceğe tarafındayım yani düşünüyorum. Ee, şimdi ee, buradan ne inceleyelim? Litecoin'i inceleyelim bir. Litecoin'de son durumda biraz gribim arkadaşlar, özür diliyorum. Ee, evet, Litecoin güzel bir yükseliş. Yani burada zaten W çekmiş, bakalım yani dün de söyledik. Bu coin'i incelemiştik dün diye belki gün olması lazım. Neyse. Şimdi kritik bir veride miyiz? Noktada mıyız? Şu geçmiş verilerine bir bakalım da. Ya aslında pozitif. Yani burayı kırdık yani. Burandan sonrası zaten pozitif. Bana göre her şey şimdilik pozitif. Ee, R S I'nin öyle aşırı alım noktasına gelmemiş ama e, biraz daha çıkabilir. Ee, yani şöyle bir hareket bekleyebiliriz. Burayı kırıp buranın üzerinde tutunmaya çalışan bir e, Litecoin görebiliriz. Buranın üzerinde tutulduğu takdirde, yani kısacası e, yüz kırk <coughs> bandı üzerinde tutulduğu takdirde yükselişine devam edebilir. Haftalık tablosuna bir bakalım. Haftalık tablosunda da yani burada bir çanak oluştuğunu görüyoruz ya da şuradaki bir W'yi ele aldığımızda bu W'nin hedefi zaten bizi e, aşağı yukarı, yani şuradan aldığımızda aşağı yukarı bizi iki yüz on bantlarına doğru götürür. Haftalıktaki R S I gayet inmiş, e, güzel bir indirim yapmış. Aşırı satım noktasında değil. Yani ne zaman şu yeşil alan R S I yetmiş yedi yetmiş beş üzeri olduğunda yavaş yavaş insanların eli doğal olarak kar e, satışına gidiyor. Heber'e bir bakalım. HBAR'da durum ya. HBAR da gerçekten güzel duruyor. Bakalım burayı sanki kırabilecek gibi. Evet.
Burayı kırarsa da gider. Yani sıfır kırk dört bandı. Burada da bak güzel bir W çekmiş. Aynı e, şeydeki gibi tablo. E, neydi? Litecoin'deki gibi. Yani şöyle bir büyük bir W var. Bu W kırktan sonra yoluna aşağı ufak bir düzeltme vermiş. Üzerinde kalıcı oldum demiş. Sonra yoluna sert bir şekilde devam etmiş. Evet. E, R S I'de indirimi yapmış. Hala yoluma devam edebilirim diyenler tarafında HBAR. Yani haftalık tablosu bu. Günlük tablosuna bir bakalım. Günlükte belki düzeltme yapabilir. Pardon. E, günlüğü işaretlerimize tekrardan aynı şeyi yaptık. Günlükte de aşırı alım noktasında değil. E, yani burada da görüyoruz zaten. otuz yedi bandı. otuz yedi bandı daha önce bir direnç noktası olarak çalışmış. Burayı kırması durumunda yoluna devam eder ama geri çekilimler otuz iki sıfır otuz iki bandını gösteriyor. Orayı kaybetmesi durumunda sıfır yirmi altı bantları var. Şuradan X L M'e bir bakalım. X L M'yi hiç incelemedik. Yani X L M de yani. Evet. Hepsi güzel durmuş yani. Evet. X L M. Tablo hoş mu? Tablo ya buranın üzerinde hoş ya. Bana göre hoş. Yani e, kırk altı, kırk beş kırk altı bandının üzerinde kaldığı sürece pozitif olur. Yani haftalarına bir bakalım. Haftalıktan bir şeyler görelim. Yani haftalıkta da arası gidiyormuş. Yani bura kalmış artık geriye. sıfır yedi bandı. sıfır yediyi alır mı? Alırsa ben gidiyorum der. Ee, gördüğüm tablo bu. Bunun dışında herhangi bir e, formasyon, herhangi bir tablo yok. Ee, yani X L M'le X R P kardeş coin. Yani e, diyeceklerim bunlar. E, Bitcoin e, yani şey pardon Bitcoin nereden çıktı? Şeye bakacaktık ya. E, T T'ye bir bakalım. Ya da Bitcoin Cash'e bir bakalım. Bu ne yapıyor? Yani bu diğerlerine nazaran aslında bu da güzel yükselmiş yani. Ama öyle sert yükselişler yapmamış. Ee, yani tablo ne diyor? Tablo ne diyor? Tablo şuraya kırabilir miyim diyor. Bak şöyle bir trendimiz var. Aşağı yukarı bak. Şuradan gelen bir trend olabilir mi?
Yok, herhangi bir şey yok arkadaşım. Herhangi bir tablo görmüyorum. Neyse. Kafamızdan da uydurmayalım. Tutuyor mu diye bir baktık. Şimdi trendinden sürekli tepki yediğini görüyoruz. Bu pozitif. Pozitif ama daha pozitif olabilmemiz için ise günün haftalıkta daha al sinyali yakmamış. Haftalıkta aşırı alım noktasına da gelmemiş. Bu da güzel. Günlükte de var. Yani pozitif olabilmemiz için diyor ki bu tablo şu an beş yüz yirmi bandının üzerine bir atmamız lazım. Bunun dışında, bunun dışında bir formasyon var mı? Yok. Şuradaki trend saat gibi çalışmış. Trendden alanları memnun etmiş. Evet. Şimdi yorumlara geçelim. Ee, E N A'ya bir bakalım. Aptos'a bir bakalım. Bu arada bir tane daha yorum vardı o. En üstte onu kaçırdım herhalde. Şimdi az sonra bakarız. E N A'ya bak, hatırlarsanız bak. Bunu çizdik, karaladık. <laughs> Bizim kadar E N A'yı dipten alan var mı? Yok. Telegram grubu olarak çok güzel yerden girdik E N A'ya. Buralardayken girdik. yirmi yirmi iki. Buradan sat, buradan al dedik. Bak trende aldık, ondan sonra uçtu gitti. Elimde E N A var mı hala? Var. Kar satışlarımı yaptım mı? Yaptım. Tutuyor muyum? Tutuyorum. E N A, E N A yükselişine devam edebilmesi için yani bir bandının üzerinde kalıcı olması lazım. Eğer trendi retest edeceğim diyorsa bu da sıfır altmış yediye kadar bir geri çekilim, e, çekilmeyi gösterir. Ama şu anda geri çekilmeye yönelik herhangi bir veri yok. Hatta R S I'de bir al sinyali oluşacak. Bu al sinyaliyle beraber umut ederim ki, e, şu bir bandının üzerine atar. Başka başka bir şey diyemeyiz yani. Evet, millet buradan girdi, buradan girdi, biz buradan girdik. Güzel kazandık. Ee, şu lite bir bakalım da. Bak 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 bak. Güzel bir tablo var. Şimdi şurayı bir çizelim. Net bir şekilde. <coughs> Kritik bir noktada. Yani dokuz yüz on beş bandı üzerinde kalıcı olsa trendi kırdım der. Ee, buradan bir hareket yapabilir. Ee, yani şuranın bir derinliğini alırız en fazla. O da bizi aşağı yukarı bir nokta yüz otuz altı bandına götürür. Burada da bir ara range'imiz var yalnız. Yani şuradan gelen bir ara range'imiz var. Bu ara range'e dikkat etmemiz lazım. Ondan sonraki range'imiz de burası. Bunun dışında başka bir şey var mı? Yok. Yani şu düşen bir teyitli bir düşen trendimiz var. Ee, umut ediyorum bugün kırarsa al sinyali de devam ediyor yani. Günlük ve haftalıkta R S I herhangi bir şişkinliği yok. Hepsi güzel bir şekilde R S I'ni haftalıkta indirmiş. Ee, yorumlara dönelim. Aptos, Aptos, sevgili Aptos. Aptos'u üç dolardan beri tutuyoruz.
Yani Aptos on, on nokta kırk altıyı aldıktan sonra hareketlenir. Ondan sonra geriye bir on bir bandı kalıyor ama benim için önemli olan şu on nokta kırk altı hatta kırk yedi, elli bantlar diyebiliriz. Daha önce de bak burayı kırdığında sert hareketler yapabilen bir Aptos var. Yani R S I hala dipte yani günlükte dipte yani. Çok bekletti, çok bekletti. Yani bir an evvel şu on bandını alıp on nokta kırk bandını alıp e, yatırımcısına biraz gaz vermesi lazım. Yani herkes Aptos'tan e, bu e, yığıldı. Daha çok Sui tarafına e, yöneldi. Sui de var elimde. Onun dışında e, Avax'a baktık. X C N'ye bir bakalım. X C N. Oo bak bunda trendi çizmiştik hatırlarsanız. Trendi çizdik. Trendi kaybetmemiş. Gidiyorum diyor. Gidiyorum diyor. Nereye gidiyor bilemiyorum ama güzel bir yükseliş. Bak burayı da kırmış ya. kırk dört bandını da kırmış. Yolculuk nereye? R S I yani buralarda bir yani ben olsam hiç olmadı. Ufak da olsa bir kar alırım. Direnç noktasında. Direnç noktası seksen bir. Yani seksen bir alırsa ardından sıfır nokta sıfır bir kalıyor. İki tane önemli range'i var. Yani güzel. Bunun bir, birisi daha tutuyordu ya. Bizim e, gruptan birisi daha tutuyor. Bunu söylemiştik. Buralar alım noktası olduğunu ama buraya kırdıktan sonra yani gitmiş çok güzel kar vermiş. Helal olsun. Alana da tutana da. Buralar kar noktası. Geri çekilimlerde de e, şuralara bakmak lazım. kırk bir bandı. Gider mi? Gider. E, yani hacimsiz bir coin. Çok fazla, çok büyük borsalarda yok. Zaten yatırımcısını game over yapmıştı yani. Buradan game over yaptı. Şu diplerde girenler de güzel bir kar kazanmış olmuştur yani şu anda. Bunun dışında bir şey diyemem. Yani <laughs> Pepe'ye bir bakalım. Pepe bir dolar olacak mı? Yok, zor. Yani bırak Pepe'yi bir senti, hani bir doları geçtik. bir senti geçtik. bir T L bile olması. Yani buradan daha kaç tane? dört tane sıfır atması lazım. Neyse al sinyali var. Al sinyali var. Hadi Pepeciler. E, hedef yine yirmi bir bandı. yirmi bir bandını kırdıktan sonra hareketlenir bu coin. Onun dışında hiçbir şey fayda etmez. yirmi bir bandını alırsa yoluna devam eder diye düşünüyorum. Hemen kardeşine de bakalım da Flokiciler kızmasın. Floki'de de durum bu. yirmi bandı. Onun dışında bunda da aynı tablo. Yani birebir hareket yapıyorlar. <coughs> Evet, yorumlara geri dönelim. Pros.
Bakalım Prosta. Prosta kötü haberler mi vardı ya? Şuradan bir Prosta bir bakalım. Ha, monitörün içerisinde. Listede. Kara listede. Kara listede. Bunda grafik falan. Yani düşen trendi şu trendi kırdı ya. Bunu retest ediyor. Yani bunu kırmadan özellikle özellikle altmış altı bandını almadan tehlike sular. Daha önce de söyledim bak. Bunda kar satışları burası arkadaşım. Şu iki range. Biri altmış sekiz, biri seksen bir bandı. Arasında dip verileri mevcut. Güzel dönüş mumları atmış ama dediğim gibi trendin üzerine atma, atması önemli. Ve özellikle altmış yedi bandının kırılması. Evet. Verir. Hiç bilmiyorum. Var mı borsalarda? O K X'te var. Evet. KuCoin'de var. KuCoin'den bak. Dönüş mumu atamamış bir türlü. Dönüş mumları yok. Öncelikle bak bir şuranın üzerine atması lazım. yirmi üç bandı. yirmi üç bandı kritik bir range oynuyor. Onun dışında R S I'de dip verileri var. Pozitif veri. Düşen bir trend var. Düşen bir trend var. Bu trend daha kırılmamış. Yani kırılım noktası yirmi üç yirmi dört bandı üzerinde kalıcı olması lazım. <coughs> Rat. Rad'a bir bakalım. Rat, rat. Evet, yap dediğimizi yapmış. Bir türlü şuranın üzerine atamıyor. Buranın üzerinde bir gün bir nokta beşin üzerinde kalıcı olursa yoluna devam eder. Ama onun dışında e, Rat'ta şu anda herhangi bir e, veri yok. Trendin de sürekli bak sağlam bir trend var bu coin'de. Bunu daha önceleri de söyledim. Trende çarpa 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 gidiyor. Ee, şurada bir fake yani. Bu fake'ler birçok coin'de var arkadaşlar. Sadece R A T için değil. Burada bir fake kırılım yaptı ama günün sonunda içerisine attı. Bakalım yani şuranın üzerine atarsa. Düşen trend de var yalnız. Bak bunda düşen trend. Bunda da trendimiz diyor ki bir nokta üçün üzerinde kapanışlar yapması lazım. Evet, diyeceklerimiz bunlar. Başka yorumlarda bugün çok fazla coin isteği var. Ee, şöyle bir yükselenlere bir bakalım elimizde. Edu, E O S, VeChain, G R T, T I A. T I A'ya bir bakalım. T I A ne yapıyor ya? T I A'yı güzel noktadan aldık. Bir hafta önce almıştık herhalde. Ya da iki hafta önce aldık.
Ee, güzel noktadan aldık. dört nokta yedi mi? dört nokta altı bandından aldık. Bakalım T I A burayı alırsa gider. Bak T I A'da da sağlam bir trend var. O yüzden aldık. Tutar ya da tutmaz dedik. Aldık. Ee, ama olur da T I A şuranın üzerinde kapanış yaparsa yoluna devam eder diye düşünüyorum. beş nokta yedi. Burada W çektim. Ben gidiyorum der. Ama beş nokta yediyi almadan da şimdilik bir şey demenin çok çok erken olduğu tarafındayım. Diyeceklerim bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.